Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam akvaryumu izletmek için bir video çekmek istedim. Sadece akvaryumu izleyeceğiz.
Ben sana açayım.
Yeni balıklar aldım. Onların
Bekle.
gayet alıştılar akvaryuma. Onları göstereceğim sizlere. Ve akvaryum seyri bir video oluşturmak istedim. Evet ama bakın burada bana eşlik edecek kimler var.
Arkadaşlar kanalım
İnanılmaz.
arkadaşlar çok kötü oldu.
Çok kötü bir durum oldu.
Tamam.
Asya yemi döktü. Asya ne yaptın? Asya.
Yamyamı döktü.
Asya. Bana bak. Buraya bak Asya, buraya. Asya buraya bak. Asya hadi annen görmeden toplayalım.
Arkadaşlar bizim
Evet, annesi görmeden, anneleri görmeden
annemiz çok kızar bizim döktüğümüz şeylere.
yemi toplamamız lazım. Haydi hadi toplayın hadi. Çabuk anneniz görmeden toplayın çabuk.
Anne diş fırçıyor.
Asya, Asya bak bak. Asya bana bak. Buraya bak Asya. Al bunu. Asya bunu al.
Burada buraya koyalım.
Asya bana bak, bana bak. Bana bak kız bir. Asya bana bak Asya. Al.
Asya.
Al bunu. Asya nasıl korktuysa annesinden bana bile bakmıyor şu an, yem topluyor.
Arkadaşlar annem de çok korkuyor Asya. Hemen ağlıyor.
<laughs> Ama anneni sizi hiç dövmüyor değil mi kızım?
Evet.
Ben dövüyor muyum?
Aa, baba.
Ben dövüyor muyum?
Hayır.
Çünkü çocuklar dövülmez.
Abla.
Asya, Asya doldurdun mu? Bitti mi Asya?
Bitti. Bitmedi bitmedi.
Doldurdun mu? Asya nasıl döktün kız sen onu? Asya.
Açtım bak.
Ya yine dökeceğim.
Arkadaşlar bu sefer.
Sen bırak, sen bırak Deniz. Bak orada sen sağdaki soldakileri topla. Var mı dağılan?
Başka şurada var.
Arkanda var. Üstüne oturmuşsun hep. Asya. Asya sen değil, sen değil. Deniz üstüne oturmuş. Sessiz ol. Annen duymasın. Tamam mı? Annen duymasın, sessiz ol. Kızar. Bitti mi? Ne çıkardım bak. Dur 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 dur. Bir dakika dur, bir dakika dur. Asya dur. Asya. Asya bitti mi? Bitti mi? He, buraya bak, buraya söyle, buraya söyle. Buraya bak, buraya telefona bakarak söyle.
Arkadaşlar.
Bana bak, bana.
Asya yine dökme bak basarız.
Asya. Asya bitti mi? Hadi kapat ağzını, kapat. Hadi. Şş, bak bak. Şş, Asya. Asya.
Evet.
Asya. Tamam mı?
Arkadaşlar. Ya yine mi?
Hadi. <laughs> Yine döktü.
Arkadaşlar.
Ya Asya yapma ya. Ne yapıyorsun sen? Bırak. Deniz oraya koyma, içine koy kızım. Şuraya koysana.
Şöyle yapayım ben.
Bir akvaryum izletelim dedik. Siz ne yaptınız ya 2 dakikada? Ah yaramaz çocuklara. Ah.
Hadi dönmeyelim baba bizi.
Çabuk topla. Deniz topla, Deniz. Deniz topla.
Arkadaşlar ben Aslı'ya dedim. Şöyle yapalım. Böyle daha güvenli olur.
Al kızım şuraya koyar mısın şeyi? Şunu. Heh.
O tarafa doğru şey yapıyorsun. Saçını da topla.
Toplu zaten baba.
Asya ne yaptın sen ya? Yine döktün.
Hadi çok yaramazsın hayır.
Elleme sen, kaç şuradan. Kaç, uzak dur sen. Uzak dur, annen kızacak şimdi Asya. Asya annen kızacak, annen kızacak, annen kızacak. Aha annen geldi.
Aa.
Annen geldi Asya.
Aa.
Annen geldi şimdi.
Niye döktün Ramazan?
Şimdi sana kızacak. Ben döktüm ben kazayla.
Hayır.
Deniz dökecek yine. Deniz ver bırak o döksün. Hoppa.
Bunları da ben toplayayım. Ben ne? Ha yine dökersiniz orada iyi olur. Yarısı sen yarısını ben.
Hadi Tosi. Bu kez bak ablan kapatacak, tamam mı kapağını? Tamam mı Asya?
Ben de dökmezsem tabii.
Sen dökmezsin, dökmezsen büyüksün.
Ben bazen sakarlık yapıyorum. Bir çikolata döktüm mü bir daha döküyorum.
Bazen mi?
Bazen.
Bazen mi? Her zaman desene.
Hayır.
Asya topladık mı? Şu saçına başına mukayyet ol. Tamam. Şunu da al, şunu da al, bak orada var. Elimin yanında da var. Oraya bir şey geldi.
Asya ben kapatacağım bu sefer.
Tamam. Dur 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 dur. Dur saç var şurada dur. Hı. Dur öyle değil öyle değil. Çevir onu çevir onu. Tamam ben tutuyorum. Ya yine dökeceksin kızım ya. Öyle değil öyle değil. Öyle değil. Şöyle çevireceksin çevireceksin. Öbür tarafa. Diğer tarafa çevir. Diğer tarafa. Ha çevir. Çevir. Çevir abi. Çevir.
Bakayım yaptım mı?
Tamam dökülecek. Tamam dökülecek tamam. Tamam ver.
Sen yaptın.
Tamam ver. Bitti hadi. O yemleri al yerden, onları da balıklara atalım Asya. Topla onları yerde bak birkaç tane var.
Hani?
Onları ver Asya'ya.
Pembe.
Evet arkadaşlar.
Pembe.
İki tane kaza atlattık. İki kere döküldü. Bir kere topladık tam kapağını kapatırken at at.
Arkadaşlar atıyor mu?
Bir şey olmaz at.
Şimdi şöyle kırıntı yapıyorum, yiyebilirsinler.
Küçükler yesin değil mi?
Evet.
Yiyorlar bak.
Küçükler çok tatlı. Ben küçükleri seviyorum. Ama şundan hariç, şu kahverenginden hariç.
Bunlar büyükler arkadaşlar. Büyük balıklarımız 3 tane.
Büyük balıkları da koyalım baba.
3 büyükler. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray. Asya sen de mi atacaksın? Ay, onlar da sen de bebek gibi bak sen gibi. Gördün mü? Asya. Balıklar güzel mi kızım? Asya bana bak. Buraya bak. İnme inme aşağı, aşağı inme. Bak balıklar yiyor. İzle onları.
Arkadaşlar babam diyor ki kedi de alırız eve.
Asya. Balıklar güzel mi? Baksana buraya.
Baba biraz da şey yapıyor.
Asya. Ha, yiyor mu? Ay, çok tatlı.
Şu tarafa atayım biraz da.
Elini indir kızım.
Ya gitti.
Nereye gitti?
Şurada.
He.
Geliyor. Geliyor. Büyükleri de atayım mı baba böyle?
Bak şimdi sessiz ol. Kımıldamayın, hareket etmeyin Deniz. Asya hareket etmeyin, geliyor bak şimdi.
Bak.
Bak bak. Şişko bak, şunun karnına bak Asya, sen gibi göbekli.
<laughs> Bu çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Babam diyor ki kedi de alalım eve. Ama annemin hastalığı var.
Doktor hanım konuştu.
<laughs> Arkadaşlar şuradaki balığı görüyor musunuz? O saklanıyor. Ya çok tatlı. Orada bir sürü yem var ya, oraya gidecekler.
Yok yok, çok yem verirsen ölürler kızım. Olmaz. Hayır.
Bir keresinde öldü zaten.
Hayır. Deniz gel. Gel böyle akvaryum izleyeceğiz. Gel. Asya gel geri. Asya taburaya al oradan.
İzleyelim.
Asya. Hayır hayır. Ya çocuk hayır diyorum kızım. Olmaz. Olmaz. Ama olmaz. Çok yediği zaman o zaman az verelim ver. Tamam açacağım ver.
Aş.
Deniz şunu aç kızım. Aç sen.
Tamam baba.
Bir iki tane ver tamam.
İki tane.
İki tane ver tamam.
İki.
Yavaş yavaş. Yavaş tamam yavaş. Sen yem vereceğim balıklara.
Evet.
Buraya bak buraya bak, yem vereceğim de. Bana bak. Yem vereceğim de.
Evet.
Karnını mı doyuracağım balıkları?
Evet.
Aferin benim kızıma. At bakalım hadi. At. Kırmadan at ha. Ay, aferin benim kızıma ya.
Bakayım. Kırdı ya.
Evet. Aferin kız sana. Onu da kır.
Ben de kendime aldım arkadaşlar.
Tamam çok vermeyin ama. Bak bugün çok verdik, yarın yem vermiyoruz, tamam mı yarın?
Gördü. Tamam yarın şey.
Kesin.
Diyet yap.
Baksana şunun karnı kocaman olmuş.
Hangisini? Şunun mu?
Şunun ha göbeğe bak.
Kahve. <laughs>
Ay ne kadar büyümüş.
Arkadaşlar buradan bakınca bu kadar çok büyük gözüküyor ki yemesin. Buna diyet yapalım baba.
Kocaman olmuş Deniz.
Git. Arkadaşlar
Asya. Güzel mi kızım balıklar?
bu herhalde şişko olacak arkadaşlar.
He?
Belli.
Güzel mi balıklar Asya?
Ben de yiyeyim.
Hayır sen yeme, ne yapıyorsun?
Ne dedi?
Hayır olmaz. Olmaz sen. Balık yeme kızım o. Sen ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Asya yemi ben diyeceğim diyor.
Arkadaşlar bir şey geldi köyde arkadaşlar.
Yem almaya çalışıyor.
Bu kebire yedi.
Çiğ hamur mu yedi? Hamur mu yedi?
Evet.
Pişmemiş hamur.
Pişmemiş.
Ya o hamurcunun torunu yer tabi. Bak sen şuna.
Ben de yiyorum arkadaşlar, ne olmuş?
Ne yapıyorsun Asya, yapma.
Arkadaşlar biz bunları aldığımızda şu en büyük balık var ya, siyah kuyruklu.
Asya yapma Asya.
Siyah kuyruklu balık aldığımızda birilerini yiyordu. Şu küçükleri yiyordu.
Ama şimdi yemiyor.
Yemiyor. Akıllandı. Arkadaşlar bir sürü misket var.
Daha çok misket vardı. Hepsini bitirdin Deniz.
Yeah.
Hatırlıyorsun değil mi kızım?
Çek.
Gel.
Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Gitti. Bak.
Arkadaşlar bu çok şişko olmuş. Yemesin ya. Baba çok verdik bakın ya.
Yapma.
Tükürme, tükürme, tükürme.
Tükürmüyor, üflüyor. Hadi in aşağıya hadi. Hadi gidiyoruz Asya.
Zıpır.
Dur Asya bekle.
Şöyle.
Dur Asya.
Kollarını çek.
Bu niye böyle olmuş? Heh, çekil.
Şöyle.
İn Deniz aşağıya.
Arkadaşlar son kez gösterelim.
Birkaç dakikada şey yapalım şöyle.
Gösterelim uzaktan. Arkadaşlar bir tane Beşiktaş, bir tane Galatasaray, bir tane de Fenerbahçe var.
3 büyük.
3 tane büyük var. Arkadaşlar çok güzel ya.
Bırak.
Bir tane iki tane turuncu, bir kahve.
Bırak. Yok.
Ay yok. 4 tane turuncu, bir kahverengi var. Arkadaşlar tutmuş, bakın tutmuş. Şu yan var ya baba. Tutmuş onu.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Tekrar bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle dur hep beraber.
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Ama şöyle bir şey. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.